Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir, umarım iyisinizdir, güzel bir hafta geçirmişsinizdir. Bugün sizlerle GRATIS'e yeni gelen markalardan Astra ürünlerini deneyeceğiz. Farklı ürünlerimiz de var, makyajımda onları da kullanacağım. Videoya geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın diyeceğim. Beni Instagram ve TikTok hesaplarımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi hemen ürünlerimize geçelim. Yeni gelen markalardan ilk olarak Vivienne Sabo'yu denemiştik. İzlemediyseniz o videoyu mutlaka izleyin. Bence dudak ürünleri gerçekten bahsedildiği kadar güzel. Astra'nın hangi ürünleri popüler açıkçası çok bilmiyorum. Yorumlarda bilginiz varsa paylaşırsanız sevinirim. Biraz daha böyle stick ürünleri seviliyor gibi geldi bana. Ben de açıkçası onları beğendim. Videoda deneyeceğiz zaten. İlk ürünümüzle başlayalım. Astra'dan şöyle bir tekli far aldım. Ben siyah bir far arıyordum. Bunu da görünce direkt aldım. Ama tam böyle bir siyah değil. Biraz daha böyle füme gibi ama hani gözde siyah duruyor. Siyah böyle buğulu bir makyajı rahatlıkla yapabileceğiniz bir far. Bunun dışında çok renkli, çok güzel far paletleri vardı aslında. Ben böyle siyah farı görünce direkt bunu aldım ve çıktım. Bunun yapısından dolayı da onların da açıkçası böyle olacağını düşünerek dikkatli kullanmanızı şimdiden tavsiye ederim. Eğer aldıysanız, alacaksanız mutlaka göz makyajınızı ten makyajından önce yapın. Çünkü çok tozutuyor, çok dökülüyor. Hani fiyat performans ürünleri, bunu unutmayın. Gerçekten çok fazla dökülüyor. Ben şimdi bununla başlayacağım. Bir gölge vereceğim. Şöyle göstereyim size rengini de. Burada böyle çok tok görünse de dumanlı bir siyah. Tam füme de diyemeyiz. Gayet güzel bir siyah ama çok şey değil yani. Çok dolu dolu bir siyah değil. Öncelikle zaten şurada da gördüğünüz gibi gerçekten çok fazla dökülüyor. Yani çok dökülüyor. Şurada fırçamı dokundurduğum anda inanılmaz tozutuyor, inanılmaz dökülüyor. Şöyle hani görebilirsiniz. Bakın şu an mesela komple aşağıya gelecek. Gördünüz. Ben concealer'la düzelteceğim. Bu arada hemen çizgilerime dolan kapatıcımı da şöyle düzelteyim. Çok iyi pudralamamıştım. Birazcık dolmuş. Hani ben farlarına açıkçası bayılmadım. Fiyat performans çok iyi indirime girdiğinde ihtiyacınız varsa bu rengi alabilirsiniz. Ama bakın ne kadar dökülüyor. Çok da hani konforlu değil. Ben şimdi kahveli siyahlı bir makyaj yapacağım. O kadar döküldü ki komple oraya tekrar kapatıcı uygulayacağım. Bu arada far olarak Ütopya paletindeki bu ışıltılı rengi kullandım. Avon'un Glimmer sticklerinden de siyah böyle hafif bir kalem çektim. Yeni bir ürüne geçiyoruz. Avon'un şöyle yeni bir rimeli çıktı. Ben bayağı beğendim. Uygun fiyatlı güzel bir rimel bence. Şöyle bir fırçası var. Silikon. Siyahlığı güzel. Böyle uzatması güzel. Kirpikleri çok güzel yakalıyor. Ve hiçbir şekilde akma, ağırlık, dökülme yapmadı. Bu ilk katı.
Rimel bu şekilde duruyor. İkinci katı. Ben rimeli gerçekten beğendim. Bence günlük olarak çok güzel bir rimel ve dediğim gibi eksi bir yönünde yok. Gayet iyi. Fara gelecek olursak ben bu farı yüz otuz liraya almıştım. yüz otuz liraya değdiğini düşünmüyorum. Ama gratis indirimlerinde, yani çok büyük oranlı indirimlerde aldınız. İş görür mü? Görür. Ama çok güzel bir far mı? Değil. Yapısı güzel değil. Yani bunu Reel'da da söylemiştim. Çok dökülüyor. Çok tozutuyor. Ee, neredeyse yani komple göz altını yenilemek durumunda kaldım. O yüzden ya makyaj öncesi uygulayacaksınız ki renkli far paletlerinin de böyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani değişmez far yapısı muhtemelen onlar da öyledir. Gelelim stick ürünlerine. Ben zaten denediğim bu dört ürün deneyeceğiz. Ürünlerin içerisinde stick ürünlerini beğendim. Doğal, böyle günlük kullanıma uygun, çok kalıcı değil, yenilemeniz gerekiyor ama tatlı ürünler, yani indirimdeyken kesinlikle alabileceğiniz ürünler. Kontür renginde soğuk fair rengini aldım. Şöyle göstereyim. Allık renginde de sıfır üç numarayı aldım. Şöyle bir pembe. Daha güzel allık renkleri vardı aslında. E bunları ne kadar aldım? Yanlış hatırlamıyorsam bunlar da iki yüz elli lira falandı. Yine derseniz değer mi diye, indirimlerde alırsanız gayet tatlı tatlı kullanırsınız. Onun dışında tamamen fiyat performans markaları. Çok da hani illaki bu markaları tercih edin, muhteşem ürünler diyebileceğimiz ürünler değil. Rengimiz bu şekilde. Şöyle stick bir ürün. Stick ürünleri gerçekten yumuşacık. Bakın. Çok kolay uygulanıyor. Çok kolay dağılıyor. Gerçekten çok güzel. Yani cildime uyguladığımda da direkt çok kolay dağıttım. Göstereyim. Çok yumuşacık. Rengi çok güzel bu arada. Gerçekten soğuk, güzel bir renk. Hemen şöyle bir fırçamı alıyorum. Bakın şimdi. Çok kolay bir şekilde dağıtıyorum. Bu fırçalarla biraz hani böyle şey oluyor da normal fırçamı kullanmak istemedim. O pisti. Temiz bir fırça kullanmak istedim. Rengi değişmesin diye. Bakın çok kolay dağılıyor. Şöyle bakayım. Alttaki ürüne herhangi bir zararı yok. Çok yumuşacık yani tereyağı gibi gerçekten kayıyor. O kadar yumuşak. İsterseniz böyle elinize uygulayıp da alabilirsiniz. Hatta bu gerçekten çok daha güzel bir yöntem. Ee, çok daha doğal duruyor ürünler. Şöyle. Şuralarıma da geçeceğim çünkü. Bu iki ürünü, bu stick ürünleri çok beğendim. Yani hani çok çantanıza atıp pıt pıt her yerde kullanabileceğiniz ürünler. Çok kolay, konforlu ürünler. Kesinlikle far gibi değil. Yani stick ürünleri gerçekten güzel. Kolay dağılıyor. Yani elinizle bile pıt pıt hemen dağıtırsınız. Vallahi dağılımı Fenty gibi. Hiç, hiç abartmıyorum. Aynen çok kolay. Belki ondan daha bile kremsi olabilir. Çok kolay bir şekilde uygulanıyor. Rengi de çok güzel bence. Kontürü gerçekten güzel. Rengini çok beğendim. Yapısını çok beğendim. Çok daha kalıcı olsun isterseniz de toz bir ürünle sabitleyebilirsiniz. Gelelim allığa. Paketlemeleri de şöyle tatlı ama çok sağlam, böyle iyi bir şey beklemeyin. Onu söyleyeyim.
Renk olarak biraz böyle canlı bir renk almışım. Bu da yine aynı şekilde şöyle uyguladığınızda çok tatlı dağılıyor. Ama elimin üzerinden alacağım. Rengini de göstereceğim size. Çok yumuşak. Yani aşırı yumuşak. Güzel bir yapısı var. Parmağımla bile. Yani pigmenti falan bayağı iyi. Ama dediğim gibi kalıcılığı böyle çok şey değil yani. Çok müthiş bir kalıcılığı yok. Yenileme gerektiriyor. İkisi de alttaki ürüne zarar vermiyor, bozmuyor. Allık da bu şekilde duruyor. Gayet tatlı, gayet doğal duran ürünler. İndirimdeyken hani böyle çantaya atmalık, aman allığım gitti, iki dakika yenileyim, şöyle bir kontür uygulayayım diyebileceğiniz ürünler. Bu ürünleri beğendim. Yani indirimli bir şekilde aldığınızda bence hiç e, kötü bir yorumunuz olmaz diye düşünüyorum. Gayet tatlı duruyor. Şimdi geçelim dudak ürünlerine. Astra'dan şöyle bir gloss aldım. Rengini gerçekten çok beğenmiştim. Bir tane de Deborah markasının şöyle bir dudak kalemi var. sıfır bir numara. Bu zamana kadar bu markanın, Deborah'ın dudak kalemini ve gloss'unu nasıl denememişim gerçekten şaşırdım. Hem uygun fiyatlı hem de çok güzel ürünler. Şimdi dudak kalemine bakın. sıfır bir numara. Yumuşacık, yani ruj olarak çok rahatlıkla kullanırsınız ve renkleri çok güzel. Bayağı da uygun fiyatlı. Yanlış bilmiyorsam yüz yirmi lira falan bu. Mutlaka bakın yani ve kalıcılığı da çok başarılı. Şimdi ben dışarıdan e, süreceğim. Çok dağıtmayacağım. E, gloss'un rengini görün güzel bir şekilde. Yani şu formdaki bir dudak kalemi için gerçekten yumuşacık. Hemen gloss'umuza geçiyoruz. Şöyle simli simli, ay her tarafım pudra. sıfır dört numarasını aldım. Şöyle ışıltılı e, görünür diye ummuştum ama dudakta öyle bir farkı yok açıkçası. Şöyle göstereyim. Ya çok klasik bir gloss. Rengi güzel. Yapısı da fena değil. Mesela bunda plump ve shine diyor. Ya çok bir plump etkisini ben göremedim. Yani daha ışıl ışıl simsim bir glossmuş gibi gelmişti. Şöyle sedefli. Parlıyor. Hakkını yemeyeyim. Ama o simleri böyle çok net göremiyorsunuz. Kötü de değil. Rengi de güzel. Yapısı da fena değil fiyat performans olarak. Benim denediğimiz yeni ürünlerle makyajım bu şekilde oldu. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.